Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere zincir yapımını göstereceğim. Çözgülerimiz hazırlanmış durumda. Burada ipliğimizin ucunu şöyle halka formuna getiriyoruz. Çözgünün üstünde tutuyoruz. İpliğin uzun tarafından gelen ipi şöyle çekiyorum. Bakın halka, ipliğin uzun tarafı şu. Bunu arasından geçiriyorum halkamın. Halkam çözgünün üstünde oluyor. Kalan uzun iplik çözgünün altında kalıyor. Yani çözgü ipliğim halka ve şeyin arasında sıkışıyor. Şöyle çektiğimde zincirimin arasında çözgü iplikleri sabitlenmiş oluyor. Bunu bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde. Tüm sırayı yapalım. Pardon. Şimdi varsayalım burada bitirdik. Makası alabilir miyim? Makası alabilir miyim?
Makas.
Şimdi ipliğimi kestim. Zincirimi bitirirken şuradan ipliği çekiyorum. Bu şekilde tamamlanmış oluyor. Bu ipliği daha sonra dokuma sırasında bez ayağı örneğinde olduğu gibi buradan devam ettirebilirsiniz. Mesela şuradan bez ayağı dokumaya devam edebilirsiniz. Kalan iplik ucuyla. Teşekkür ederim.